Gel.
Onur Bey, bunları turizm ofisinden gönderdiler.
Tamam, sağ ol.
Siz önceden bir inceleyin. Yarın ofisten birisi görüşmeye gelecekmiş.
Tamam, çıkabilirsin. Ayşegül, muhasebeyi bağlasana bana.
Buyurun. Tabii efendim.
Alo. Hah. Hesap dökümlerini kontrol ediyordum da. Yatırım hesaplarında bir şey var yani tesadüfen fark ettim. Babamın adına para çekilmiş. Bir yanlışlık olabilir mi?
Hayır Onur Bey, bir yanlışlık yok. Babanız bugün gelip yatırım hesabından bir miktar para bozdurmak istediğini söyledi.
Ne zaman geldi?
Biraz önce. Sanırım hala binadadır.
Sağ ol.
Onurcuğum ne kadar güzel bir sürpriz oldu. Evet. İyi ki geldin. Lale'yi de çağıralım diyorum. Akşam birlikte olalım. Ne dersiniz?
Anneciğim vallahi ben de sizi çok özledim ama inanın çok yorgunum. Sabahtan beri oradan oraya koşturdum. Lale de köfteci de bayağı yorulmuş. Artık bu seferlik bizi affedin, olur mu?
Ah, ah bir tane. Ne kadar yıpratıyorsun kendini. Aç mısın?
Değilim anne, sağ ol. Hem dedim sizi bir göreyim, bir hasret giderim. Hem de babamın şirketle ilgili birkaç soru soracağım.
Peki o zaman ben müsaadenizi istiyorum. Zira bahçede bir esinti bir güneş, bir esinti bir güneş. Sersem oldum gerçekten. Ben müsaadenizle dinleneyim o zaman.
Haydi hayatım.
Bir tanem. Annem, annem.
Oh.
Hayırdır oğlum? Her şey yolunda mı?
Babacığım her şey yolunda. Yani işle ilgili de bir sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor. Sen ne yaptın? Nasıl keyifler? Konuşamıyoruz işle ilgili falan. Böyle hani yeni bir gelişme var mı bilmediğimiz bir şey falan?
<laughs> Yok oğlum, her şey yolunda bende de yani. Çok iyi gidiyor maşallah.
Ne bileyim böyle hesapta olmayan bir şeyler, bir ekstra bir gider, bir harcama bir şey falan.
Yo, dedim ya her şey yolunda. Önemli bir şey yok.
Baba, yatırım hesabından para bozdurmuşsun baba. Hayır yani baba, ihtiyacın olduğunu söyleseydin zaten açıktan verirlerdi. Sen niye yatırım hesabındaki parayı elledin onu anlamadım.
Yani çok acil ihtiyaç oldu. Onun için oradan kullandım oğlum.
Tamam, onu anlıyorum. Yani tabii ki ne yapacağını biliyorsun. Amacım seni sorgulamak değil de o kadar acil olan ne oldu yani merak ettim. Yapabileceğim bir şey var mı benim?
Sakin ol, merak etme oğlum. Her şey yolunda. Merak etme, her şey yolunda. Yani İşin doğrusu şöyle Onur. Yani benim bir arkadaş prostat ameliyatı olacak. Nakde sıkışmış. Yani kimseye haber vermeden ben de yardım edeyim dedim.
Anladım, tamam. Kim peki, tanıyor muyum ben?
Tanırsın tabii. Sen de tanıyorsun da yani şimdi isim vermeyeyim. Yani biliyorsun hassas işler bunlar.
Tamam. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yani yurt dışında tedavi falan gerekiyorsa ne bileyim.
<laughs> Yok oğlum, acele etmeyelim. Yok, gerçekten yok. Yani bir bakalım şu ameliyatı olsun, girsin çıksın. Ondan sonraki duruma bakarız. Yalnız senden bir şey rica edeceğim Onur. Annenin yanında bu mevzudan bahsetmesen. Yani biliyorsun annen ulu orta konuşursa o da tanıyor. Utandırmayalım adamcağız.
Tamam baba, sen merak etme, söylemem ben.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.